İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı Sayın İsmail Uçar ve başsavcı vekillerinin ortak bir kararlılıkla adliyelerde rüşvet ve yolsuzluklara karşı yapmış oldukları çalışmayı çok değerli buluyoruz. Müvekkilim Sayın Sedat Peker tarafından üç yıldır kararlılıkla dile getirilen yolsuzluk ve adliyelerde rüşvetle suçluların kayırıldığı yönündeki açıklamalar kamuoyu vicdanında büyük karşılık bulmuştu. Aynı zamanda o günden bu yana yaşananlar da Sayın Sedat Peker'in söylediklerini tüm ayrıntılarıyla doğruladı. Buna karşın, rüşvet ve yolsuzluklara karşı yargı organları nezdinde aktif bir çalışmanın olmaması Türk kamuoyunda rahatsızlık meydana getirmekteydi. Bu yüzden Sayın İsmail Uçar ve vekillerinin çağrısının toplumsal destek bulmasını çok değerli buluyoruz. Zira, rüşvet ve yolsuzluklara karşı, İçişleri Bakanlığı ve Başsavcılık mücadelesinin, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı bilgisi dahilinde yapıldığını bilmemiz de, halkımızın yarınlara inanç ve umut bakmasını sağlıyor. Avukat Ersan.